Aralıklı oruç konusuna daha fazla dikkat etmeli. Burada anahtar kelime ne zaman yemek yenildiği. Bu çok önemli. Aralıklı oruç, yemenin takip edilmesi kolay bir yöntem olduğunu biliyoruz. Lütfen yorumlara yazın. Kalori saymaktan daha az zihinsel matematik gerektiren etkili bir beslenme stratejisini takip etmek nasıl? Peki metabolik sendromun, özellikle de diyabet ve kalp hastalıklarının üstesinden gelmenize yardımcı olacak o mucize yemek yeme ve oruç tutma penceresi nedir diye soruyorsunuz. Sizin için yeni bir çalışmam var. Kanalıma yeni gelenler, sadece hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Doktor Mindy ve bu yıl 1 milyon insanın oruç tutmasını sağlamak gibi bir misyonum var. Bunun gibi çalışmalar beni ateşliyor ve aralıklı orucu sadece diyabet, sadece kalp hastalığı değil, tüm kronik hastalıkların üstesinden gelmek için kullanabileceğimizi biliyorum. Hoş geldiniz. Umarım aralıklı oruç hakkında ihtiyacınız olan her şeyi burada, kanalımda bulursunuz. Videolarımı paylaşanlar size minnettarım. Bunu yapacağız. Bunu birlikte başaracağız. Sizinle bu yolculukta olmayı çok seviyorum. Şimdi yeni bir çalışma daha. Bu daha geçen hafta çıktı. Yani ben bu videoyu çekerken Ekim ayındaydık. Yani Eylül ayında çıktı. Ve özellikle yemek yeme aralığına bakıyor. Aralıklı oruç tutmaya yeni başlamış olanlarınız için burada size biraz bilgi vermek istiyorum. Bir yeme aralığımız ve bir de oruç aralığımız var. Bu çalışma gerçekten de yeme aralığının ne olması gerektiğine, yeme aralığının zamanlamasına bakmış. Yani yeme aralığınız ne kadar uzun olmalıya bakmış. Bu da bizi dozaja götürüyor. Açlık süresi ne kadar olmalı? Çalışmayı sizin için özetleyeyim. Bu çalışma Endokrin Derneği tarafından yayınlandı. Bu bir meta analizdi. Yani bu bilgiyi toplamak için 161'den fazla farklı çalışmayı incelediler. Bu meta analiz tıbbi bilgi söz konusu olduğunda çok saygın bir enstitü olan Salk Enstitüsü tarafından yapılmış çalışma. Bu yüzden böyle enstitülerin araştırma yapmasını seviyorum. Birazdan size vereceğim harika alıntıları var bu 161 çalışmadan. Hanımlar, bu çalışmalardan sadece bir tanesi kadınlar üzerinde yapılmış. Yani bir sürü kadın ve erkek çalışması var, sadece bir tanesi kadınlar üzerinde yapılmış. Bundan daha iyisine ihtiyacımız var. Araştırmacılar, eğer dinliyorsanız, lütfen daha fazla kadın çalışmasına ihtiyacımız var. Ama bu çalışma bize bir fikir veriyor. Bulduğumuz şey bu. Meta-analizin söylediği bu. Size okuyacağım çünkü alıntı çok iyi. İşte özet alıntı. Kalorilerinizi tutarlı ve istikrarlı bir şekilde tüketmek burada anahtar rol oynuyor.
Yeme penceresini 8 ila 10 saat aralığına sıkıştırmak. Yeme penceremiz, diyabet ve kalp hastalığı gibi kronik hastalıkları önlemek ve yönetmek için güçlü bir stratejidir. Evet, bu özeti burada keselim. Kaçınız doktorunuzun muayenehanesine gittiniz ve size prediyabet ya da tip 2 diyabet teşhisi konuldu ya da kolesterolünüzün çok yüksek olduğu, tansiyonunuzun çok yüksek olduğu ya da kalp hastalığına doğru hızlı bir yol aldığınız söylendi? Kaçınız doktorunuzun muayenehanesine gittiniz ve size şunu söylediler: Yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri yemek yeme aralığınızı 8 saatlik, 8 ila 10 saatlik bir yemek yeme aralığına sıkıştırmalısınız. Sanırım çoğunuz bunu yapmıyorsunuz. Eğer doktorunuz bunu söylediyse lütfen yorumlarda belirtin. Aralıklı oruç dostu doktorlardan oluşan bir liste oluşturmak istiyorum. Bu yüzden yorumlara yazın. Belki doktorunuzun adını bile yazabilirsiniz. Alkışlanmaya ihtiyacı var. Ama bu tür bir çalışmanın doktorlara ihtiyacı var. Bunu bilmeliyiz ki insanları eğitmeye başlayabilelim. İşte araştırmanın başındaki kişinin söyledikleri. Kilo vermeye ve daha sağlıklı bir yaşam tarzı sürmeye çalışan insanlar, kaçınız kilo vermeye ve daha sağlıklı bir yaşam tarzı sürmeye çalışıyorsunuz? Yorumlara yazın. Ne zaman yemek yediklerine de daha fazla dikkat etmeliler. Ne yediklerinin yanı sıra yiyeceklerden de vazgeçmek istemedi. Ancak buna daha fazla dikkat etmeliler. Kilo kaybetmek ve daha sağlıklı yaşam alışkanlıkları oluşturmak konusunda ne zaman yemek yendiği çok önemli. Burada anahtar kelime ne zaman yedikleri. Araştırma, zaman kısıtlı yemenin takip edilmesi kolay bir yöntem olduğunu söylüyor. Bunu kalori saymaktan daha az zihinsel matematik gerektiren etkili bir diyet stratejisini takip etmenin kolay olduğu şeklinde yorumlayın. Kalori saymak eski usul zaman kısıtlamasıdır. Yemek yemek yeni bir yöntemdir. Kilo vermenin ve kronik hastalıkların üstesinden gelmenin yeni yoluna hoş geldiniz. Çalışma, aralıklı oruç tutmanın kişinin uyku ve yaşam kalitesini artırmanın yanı sıra diyabet ve kalp hastalığı riskini de azaltabileceğini söylüyor. Vay be, bunlar güçlü ifadeler. Ve bunu söyleyen de bu çalışmanın başındaki kişi. İşte temel bulgulardan bazıları. 5 temel bulgunun üzerinden geçmek istiyorum. Sonra da size bunu nasıl hayata geçirebileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi devam edelim. Çalışmanın ana bulgularından biri gerçekten harika. Beni bir süredir takip edenleriniz bunun bir nüans olduğunu görecektir. Çalışmanın başındaki kişi son araştırmaların genlerin, hormonların ve metabolizmanızın gün içinde farklı zamanlarda yükselip alçaldığını ortaya koyduğunu söyledi. İkinci kısım da rastgele zamanlarda yemek yemek, bir gün akşam yemeğini, ertesi gün kahvaltıyı etmek, onu bölüp rastgele yemek, hangi sirkadiyen ritimde yemenizi gerektiğini düşünmemek. İşte tam da sizi hastalıklara daha yatkın hale getiriyor.
Şöyle devam ediyor. Günlük alışkanlıklarımızı vücudumuzun iç saatiyle, yani sirkadyen ritmiyle uyumlu hale getirirsek, yalnızca sirkadiyen saatimizi değil, sağlığımızı optimize edip hastalık riskini azaltmakla kalmayıp, diyabet, kalp hastalığı ve karaciğer hastalığı gibi kronik hastalıkların da üstesinden gelebileceğimizi söylüyor. Sonra aralıklı orucun kolay olduğunu söylüyor. Aralıklı oruç herkesin benimseyebileceği bir yeme biçimi. Yorumlara yazın. Aralıklı oruç kolay olmuşsa ve sağlık sıkıntılarını ortadan kaldırıyorsa herkes bunu yapabilir. Çalışmada ayrıca herkesin zaman kısıtlı beslenme prensiplerini kullanarak sağlıklı ve doyurucu bir hayat yaşayabileceği söyleniyor. Peki bu çalışmayı sizin için oraya ekleyeceğim. Siz konuyu aladınız ama ben bunun eylemde nasıl göründüğünü gerçekten anlatmak istiyorum. Öncelikle kalp hastalığınız, diyabetiniz varsa, obeziteyi yenmeye çalışıyorsanız veya ailenizde varsa şu anda sizde var. Size sadece bir teşhis konuldu. Yapmanızı istediğim ilk şey bu. Yeme pencerenizi her gün günde 8 ila 10 saat sıkıştırın. Gördüğünüz gibi yemeğinizi bile değiştirmiyoruz. Sadece yeme pencerenizi sıkıştırıyoruz. İkinci adım, sizden melatonin dalgalanmalarınıza dikkat etmenizi istiyorum. Yani böyle bir çalışmaya baktığımızda ve bu çalışma bir iç saatimiz olduğunu ve metabolik durumlar veya metabolik işlev bozuklukları için gelip giden hormonlar olduğunu söylediğinde melatonini dikkate almamız gerektiğini söylüyor. Melatonin yükseldiğinde insülin direnciniz artar. Yani bu günün ilk saatinde yemek yememeniz anlamına gelir. Bu kahvenizdeki krema bile olabilir. Kan şekerinizin günün ilk saatinde fırlamaması için bundan kurtulmanız ve yatmadan 2 ila 3 saat önce yemek yemeyi bırakmanız gerekir. Bu metabolik sağlık için genel bir harika kılavuzdur. Üçüncü konu, çalışma tutarlılığı nasıl işe yaradığından bahsediyor. Bu gerçekten önemli çünkü aralıklı oruç bir alışkanlık olarak yapılmalıdır. Tıpkı sabah kalktığınız gibi gecede yatağa girersiniz. Günlük alışkanlıklarınızı bu sıkıştırılmış yeme penceresinde olacak şekilde eğitmeye başlamalısınız. Yani bazılarınız akşam yemeğini atlıyor olabilir, diğerleri kahvaltıyı atlayabilir. Ancak biz o 8 ila 10 saati almak istiyoruz ve ideal olarak bunu tam günün ortasına koymak istiyoruz. Bu öğle yemeği olabilir. Bu saat 4'te erken bir akşam yemeği olabilir ancak 8-10 saat arasına yemekleri sıkıştırmak en iyisi olacaktır. Bunu günlük olarak yaparsanız bu tutarlılığın karşılığını alacaksınız. Bunu uygulamaya koymanın dördüncü noktası hepimizin hatırladığı gibi kadınların bunu farklı yapması gerektiğidir. Sizin için koca bir kitap geliyor. Bunun için gerçekten heyecanlıyım. Bundan daha sonra bahsedeceğim. Ancak kadınların adet döngüsünden önceki hafta oruç tutmaması gerekiyor. Bulgulara baktığımızda bu sonuca varıyoruz.
Çalışma dediğim gibi çoğunlukla erkekler üzerinde, biraz da kadınlar üzerinde yapıldı. Sadece kadınların adet döngüsünden önceki hafta oruç tutmayı bırakması gerektiği konusuna geri döneceğim. Bu konuda birçok video yaptım. Peki ya döngüsü olmayan kadınlar? Döngünüz yoksa haftada en az bir gün oruç tutuyorsanız? Kadınların oruç ve yeme pencerelerini haftada en az bir gün takip etmeleri gerekiyor. Her ne kadar aralıklı oruç tutmak zaman içinde bir alışkanlığa dönüşüyor olsa da sizden istediğim şey aralıklı orucu bir anlık bırakmanız. Kadınlar olarak bunu biraz farklı yapmamız gerekiyor. Bu konuda birçok video yaptım. Şu videoyu izleyin. Kadınların aralıklı oruç tutması için doğru zaman ne zaman? O videoyu izleyin. Çünkü kadınların aralıklı oruç hakkında bilmesi gereken tüm küçük nüanslar orada. Peki daha fazla kanıt? Bazılarınızın bunun hakkında zaten konuştuğunuzu, daha fazla kanıt aradığını biliyorum. Hepimizin bu prensipleri benimsemeye başlamasının zamanı geldi. Metabolik sağlığımızı iyileştirdiğimizde, diyabetin üstesinden geldiğimizde, kalp hastalığının üstesinden geldiğimizde, bağışıklık sistemimiz güçlendiğinde ve sadece hayatımızı değil, gizemli virüsleri, ortaya çıkan yeni virüsleri yaymayı bıraktığımızda ve dünyanın şu anda karşı karşıya olduğu işlevsiz sağlık durumunun üstesinden gelmeye başladığımızda, metabolik işlev bozukluklarından da kurtulacağız. Döngünüz sırasında oruç tutmak hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız akademimde bir kursum var. Yorumlara akademi yazmanız yeterli. Ekibim size bir bağlantı gönderecek. Oruç Çemberi adında bir kursum var ve orada kadınlara bu prensipleri nasıl kullanacaklarını ve hormonal tablonuzda nerede olursanız olun, sahip olduğunuz hormonlarınızla nasıl oruç tutacağınızı adım adım öğretiyorum. Her zamanki gibi umarım bu bilgiler sizlere yardımcı olur. Eğer diyabet hastasıysanız, kalp hastasıysanız oruç tutmak hastalıklarınıza iyi gelir. Bunu yorumlarda yazın ki hepimiz bunlardan ders çıkarabilelim. Siz, sizlere öğretilenden daha güçlüsünüz. Bir mucizenin içinde yaşıyorsunuz ve bunun gibi çalışmalar bunu kanıtlamaya devam ediyor.